Merhabalar. Bugün Şener Oto Elektronik'in selonoid valf temizleme cihazlarından en yenisi olan dörtlü valf cihazını tanıtacağım. Şu anda gördüğünüz gibi bağlı olan valf grubu DSG şanzımanların valf grubu. Cihazımız şöyle, aküye gerek olmadan 220 voltla çalışıyor. Arkasında bulunan power çıkışı sayesinde kablosunu 220 volt prize bağlıyoruz. Kısaca hemen çalışmasından bahsedeyim. Bu düğmeden sistemi açıyoruz. Bunlar teker teker selonoid valflerin çıkışları. İsterseniz istediğiniz sadece valfi çalıştırırsınız. İsterseniz hepsini açarak hepsini çalıştırabilirsiniz. Ben şu an hepsini çalıştıracağım. Şurası çalışma hızını ayarladığımız potans. Burası çalışmaya başlatıp durdurduğumuz kısmı. Şu gördüğünüz düğme ise 12 volt ve 5 volt geçiş. Bazı selenoidler 5 voltlukta çalışabiliyor. O yüzden buraya böyle bir geçiş yapmış olduk. Şu an 12 voltta bir çalışma yapalım, başlayalım. Burada gördüğünüz gibi 1, 2, 3 ve 4 şeklinde yazıyor. Ve teker teker her bir çıkışın çektiği akımı ekrana yazıyor. Şurada gördüğünüz sayaç ise 10 dakika çalıştıktan sonra otomatik olarak kapanmasını sağlayan bir sayaçtır. Tekrar valfleri durdurmak için işinizi gücünüzü bırakıp gelmenize gerek yok. 10 dakika çalıştıktan sonra kendi kendine kapanan bir cihazdır bu. Şu gördüğünüz dördüncü sıradaki valf fark ettiyseniz 5 amper çekiyor. Ötekilerinden çok daha yüksek. Ötekileri birbirlerine yakın akım çekerken dördüncüsü 5 amper çekiyor. Bu farklı bir valf bağladığım için göstermek amacıyla. Gördüğünüz gibi dördüncü valf çıkışına şöyle bir kapı valfi bağladım. Ama diğerleri DSG. Ama bu da DSG olabilirdi. Bu valf bozuk olsaydı böyle bir akım çekecekti. Bunu göstermek için ben bağlamıştım. Böyle bir görüntü gördüğümüz zaman diyeceğiz ki dördüncü çıkışımızda, dördüncü valfimizde bir arıza var. Bunu temizleyeceğiz veya değiştireceğiz. Ben şimdi dördüncü çıkışın akımını kesiyorum. Valfi çıkartıp normal yere bağlayacağım. Şimdi tekrar çıkışa akım vereyim. Gördüğünüz gibi normale döndü. Şuradan hızını arttıralım artık. Ben hızı arttırdığım zaman sesim kötüleşecek.
Evet, cihazımız bu şekilde. Aynı zamanda bu cihazda kısa devre koruması var. Eğer herhangi bir valfe kısa devre yaptırırsanız çalışma anında, mesela ben şu anda deneyeyim, bir tanesini kısa devre yaptırayım. Gördüğünüz gibi ekranda kısa devre var yazar ve hiçbir valfe çıkışı vermez. Bu kısa devre koruması sayesinde cihazımız herhangi bir arıza yapmaz. Uzun yıllar boyunca hiç arıza yapmadan güvenle kullanabileceğiniz bir cihaz. Bugünlük bu kadar.